Buyur reis, kolay gelsin. Ben de fiş alabilir miyim ya? Attı mı? Tamamdır, eyvallah. G P M Motovlog'dan herkese selamlar dostlar. İyi geceleriniz olsun. Birazdan geceyi hep beraber aydınlatacağız. R yedimiz var. Z X on'umuz var. Z dokuz yüz mü bin mi artık neyse <laughs> öyle bir şeyimiz var ve Hulk'umuz karşıda yatıyor şu anda. Siz hazırsanız, arkanıza yaslandıysanız, çayınızı kahvenizi aldıysanız hadi gazlama başlasın bizim. Eyvallah reis, teşekkür ettim. Biz fişimizi alalım. Atmıştım dedi ama. Motorumuzu bir çalıştıralım. Uuu, özledim be. <laughs> İşte. <laughs> Telefon tutucumuz. Telefonu takmayacağız. Dostlar, ne yaparsınız bakalım, keyfiniz yerinde mi? Hep böyle yabancı videolarda böyle gece, e, şeyde petrolden falan çıkıyorlardı ya. Baya benim böyle hoşuma gidiyordu. Bu gece de biz çıkacağız. Bursa otobanını hep beraber aydınlatacağız inşallah. Z X on daha çalışmadı. O çalışınca biz susacağız çünkü. İzleyin, geliyor. Geldi. İnşallah görüntü güzel olur. Bu arada kar yağmıyor, yağmur da yağmıyor ama kül yağıyor. Maalesef Bursa'mız acı bir şekilde yanıyor. <sighs> Rabbim yardımcıları olsun çalışanların. Oy! Başlasın gece! <laughs> Kankalar, bu sesi gerçekten özlemiştim. Eyvah eyvah, maşallah! Vites atmayı unuttuk kanka. Şöyle bir canımız sıkıldı. Dedik ki akşam turlamasına çıkalım. Güzel bir ter atalım, kendimize gelelim. Bu arada yakında ben de egzoz takacağım, merak etmeyin. Çok güzel. Çok güzel sesler bizde de olacak. Şimdi bu videoda çok fazla sohbet muhabbet olmayacak. Çünkü gece hani anlatacak çok bir şeyim de yok açıkçası. Sadece eminim her motor almak isteyen kardeşimin, dostumun, yani G P M Motovlog ailesi üyelerinin hayalidir. Hani motorunu alıp gece böyle ansızın çıkıp otobanı inletmek. Ben de dedim ki buna siz de eşlik edin. Hayalinizi beraber gerçekleştirelim. Umarım siz de en yakın zamanda bu hayalinizi gerçekleştirirsiniz. Şimdi Z X ona kafa tutacağız kanka.
Biraz önce aldığım benzinin birkaç litresini <laughs> yaktık sanırım. Aga yok ya. Binlik makinelerle gerçekten kafa sanıyoruz. Heyecanlandım. Bu arada fark ettiyseniz küller gerçekten çok fazla geliyor. Bilemedim kanka ya. Vallahi. Bakayım hangi yolu tercih edecekler. Hadi gece gazlamasına devam edelim. Güzel güzel. Vallahi kendime geldim. Öğlen sıcağında çıkıp artık pişmekten ciddi anlamda çok yorulmuştum. Z X on'larla kapışmadık demeyiz kanka. <laughs> Abi çok dehşet gazlıyor ya gerçekten. Şu anda kameraya nasıl geliyor görüntü bilmiyorum ama mükemmel bir kapışma. Hadi bir daha yanına yanaşalım.
Woohoo! Gençleştik resmen, bu kadar mı fark eder be? <laughs> Serdar abim benim ya. Gelir şimdi paldır küldür. Dostlar elim ayağım titriyor. Umarım keyif alıyorsunuzdur bu gazlamadan. Buraya kadar izlediyseniz dostlar hepinize çok teşekkür ederim. Kanala bir abone olup bildirimleri açıp yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada aşağıda sağa kaydırıp hype'larsanız gerçekten çok memnun olurum dostlar. İyi ki varsınız. Devam. Hadi bakalım. Bu arada buralar biraz karanlık olabilir. Bilmiyorum yani, hani bu videoyu çekiyorum ama güzel çekim çıkacak mı çıkmayacak mı inanın hiç bilmiyorum. Sadece çekiyoruz. Sadece bu tatlı anı sizlerle paylaşmak istiyorum. Hadi biraz egzoz ses dinleyelim. <laughs> Özlemişiz lan. <laughs> Biz yuvaya döndük dostlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Dostlar videoya bir like atalım. Kanala abone olup bildirimleri açıp yorum atarsanız fikir ve görüşlerinizi çok mutlu edersiniz beni. İyi ki varsınız bu arada. Şimdi biz yuvaya dönerken siz hype puanı da verdiyseniz eğer hadi daha sonra görüşürüz. Daha güzel içeriklerde, daha güzel günlerde inşallah diyelim.